Ezberden önce sıcak sandalye yapacağız seninle.
Sıcak sandalye mi? Yoksa...
Yaklaşma bana! Yaklaşma bana! Yaklaşma!
Lan! Irz düşmanı pislik! Bana bak ulan, biz bu oyunculuğa şeyimizi değil, yüreğimizi verdik, yüreğimizi!
Sakin olun. Başka sorun yoksa
Var. Sıcak sandalye nedir?
katranla kaplı, alttan tutuşturulduğunda ısınan, yandan tutuşturulduğundaysa üstünde oturanla beraber yanan bir sandalye türüdür.
Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Biz bu sandalyeyi neden yapıyoruz?
Sen ve senin gibileri piyasadan silmek için.
Anlamadım.
Yahu anlamazsın tabii. Odaklanmıyorsun ki. Odaklansan anlayacaksın.
Neyi?
Şaka yaptığımı.
Ha, şaka yap.
Şaka tabii ya.
<laughs> Şaka ya.
<laughs> Biraz da rahatlıyorsun. Şaka tabii ya.
<laughs> Hay Allah ya, şaka bir şey.
<laughs> Ama güzel şaka ya. Değil mi?
Ya peki odaklanmam için ne yapmam lazım?
Düşünmen lazım.
Ha ben onu bıraktım ya.
Belli belli.
Pardon.
Niye bıraktınız diyorum. Niye bıraktınız ki?
Düşünmek, ben de tiryakilik yapıyordum.
Öyle mi?
Tabii tabii. Ya düşünmeyi bırakmak için az okumuş arpa üflenmiş yulaf yemedim. Ha en son bir şeyde bizim mahalleden bir arkadaş bana nikotinli gevrek verdi çiğnemem için. Onu önerdi bana.
Ha.
Sağ olsun, onun sayesinde bıraktım gerçekten. Allah razı olsun yani.
Rahat mısınız şimdi?
Tabii yani, yoksa düşünüyorum zaten. Pardon, odaklanmak nedir?
Yılmaz Bey! Bırakın artık dün şöyleydi, yarın böyle olacak gibi bıdı bıdıları. Şimdi değil, şimdi de, şimdi de. Şimdi ne olmalı? Siz bir onu söyler misiniz? Düşünür müsünüz biraz? Şimdi ne olmalı? Düşünür müsünüz ya?
Ya demin anlattım ya size, ben bıraktım düşünmeyi çoktan.
Yılmaz Bey, gerçekten siz seçilmiş oyuncu olmak istiyor musunuz?
İstiyorum tabii, hem de çok istiyorum. Niye buradayım ki?
Tamam, tamam. Şimdi bana odaklanın, odaklanın, odaklanın bana. Buraya, buraya. Buraya bakın, şuraya bakın.
Ya odaklanmak, odaklanmak diyorsunuz da Allah aşkına şu odaklanmak nedir? Neyin nesidir? Neden yapılır? Nasıl yapılır? Kim yapar? Ya siz de bana hiç yardımcı olmuyorsunuz ki.
Yılmaz Bey, odaklanmak beni pür dikkat dinlemenizin kısacasıdır. Anladınız mı? Anladınız mı?
Ha!
Ha.
Sabahtan beri yaptığım şey yani.
Ne sabahtan beri? Ne sabahtan beri? Şurada 20 dakikadır bulunuyoruz hepi topu ya.
Vallahi bana saatlermiş gibi geliyor. Hatta kendimi bir dizinin 3. bölümünde oynuyor gibi hissediyorum. Acaba neden?
Acaba neden? Acaba neden?
Ben de onu soruyorum işte, acaba neden?
Bakın Yılmaz Bey, dediğim gibi bu son kayıt. Yani size seçilmiş oyuncu diyecek miyiz, demeyecek miyiz? Onun kaydı. Bu arada siz gerçekten seçilmiş oyuncu olmak istiyor musunuz?
Evet canım, evet tabii ki. Yani o kutsal rolü alan seçilmiş oyuncu olmayı çok istiyorum.
O zaman sıcak sandalyeden başlıyoruz.
Allah aşkına şu sıcak sandalyeyi doğru düzgün bir anlatır mısınız bana?
Okey, tamam. Bakın Yılmaz Bey, sıcak sandalye bir tekniktir. Sıcak sandalye tekniği bir karakterle veya içinde bulunduğu role iyi yoğunlaştırılmış oyuncuyla röportaj yapmaktır.
Ha, röportaj diyorsunuz siz ya. Ya ben de röportaj yapacaksınız ya. Yani en baştan söylesenize, benim de aklıma türlü türlü şeyler geliyor. Kıvranıyorum burada yani doğrusu. Ha, röportaj ya. Hadi sadece röportaj. Ya, iyi canım. Hadi buyurun başlayalım.
Yılmaz Bey! Yılmaz Bey! Ama yani Yılmaz Bey!
Ama Yılmaz Bey, Yılmaz Bey yani adamı mı ezberliyorsunuz canım, anlamadım gitti yani. Buyurun.
Siz az önce... Of! Of! Bakın, bakın Yılmaz Bey. Size ben az önce bir kamyon laf ettim değil mi? Değil mi?
Evet.
Peki sadece bundan sadece röportajımı anladınız ya. Röportajımı anladınız.
Evet, röportajdan bahsetmiyor muyuz zaten?
Bakın size samimi bir şey söyleyeyim ben. Tamam mı?
Lütfen buyurun.
Anladığını anlatamayan oyuncu olamaz. Kesin bilgi. Yayın bunu.
Yani?
Önce size söyleneni, sizden istenileni, senaryoda yazılanları, karakter analizinde belirtilenleri, yani kısaca iletişim halinde olduğunuz unsurların sizden bekledikleri şeyleri doğru anlamanız gerekmektedir. Doğru anlamanız. Sinema anlatma göster sanatıdır. Oyuncunun anlatımı da eylemidir. Anlatım eylemdir. İstenileni göstermekten geçer iyi bir oyuncu olmaya giden yol. Yılmaz Bey, bu önemli. Anlamak, düşünmek, yorumlamak çok önemlidir. Sonra da olmak. En önemli unsur da olmak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne olmak?
Rol kişisi olmak, senaryodaki karakter olmak, mış gibi değil de yazılan karakteri giyip izleyicilere inandırmak.
Beynim yandı sanırım. Birden mi yüklendiniz acaba bana? Biz röportaja mı dönsek?
Yahu o anladığınız gibi bir röportaj değil Yılmaz Bey.
Ay yangın var diye bağıracağım. Ay fenalık geldi bana. Yahu ne o zaman ne?
Yahu Allah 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 Allah, siz bana bundan 15-20 dakika önce karakteri anladım gibisinden bir şey dememiş miydiniz ya?
Dedim. Hatta siz bana sordunuz. Ben de size karakterin hikayedeki önemini anlattım. Bir tane adam var.
Ama adam değil. Uzaylıymış. Bu adam akşamleyin evine giderken sidikli suyun üstünden atlıyor. Ama atlarken destur demiyor. Deseymiş iyiymiş. Ondan sonra ne oluyor? İçine uzaylı giriyor.
Evet, işte madem karakteri anladınız, biz de o karakterle röportaj yapacağız.
Tamam mı? Ha, tamam.
Karaktere soyunun. Hadi.
Burada mı?
Bu çekimin amacı bu Yılmaz Bey. Siz karaktere soyunacaksınız ki biz de röportaj moduna kamerayla rahat rahat girebileceğiz.
Kamerayla.
Kamerayla kayıt alacağız ya.
Kayıt alacağız. Siz.
Evet biz. Ne var bunda canım?
Canım. Komple. Kamera dahil. Bütün ekiple mi?
Tabii ki önce biz grupça o moda gireceğiz.
Neden?
Sonrasında performansınızdan memnun kalacak mıyız, kalmayacak mıyız istişare etmek için. Sonra da kayıtla birlikte deneyimlerimizi, fikir ve görüşlerimizi yönetmenimizle paylaşmak için.
Oh, bir sigara yakıp şerefsizim tahmin etmiştim. Ah Allah'ım, o kadar kameralar, sigaralar, kayıtlar, Allah'ım bütün ekip. Ben tek başıma. Ay bir öleceğim günü bilmiyorum. Sonra ne olacak peki?
Yılmaz Bey amma soru sordunuz ama ya. Hemen role soyunun ve röportaja geçelim. Hemen hadi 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 hadi.
Peki.
Aa Yılmaz Bey, Yılmaz Bey.
Ha?
Ya
Aa, şey mi? Pantolonu. Tamam.
Yılmaz Bey ne yapıyorsunuz?
Soyunuyorum işte. Ne yapacaktım ki?
Karaktere soyunun dedim. Soyunun demedim ki.
Ha, tamam anladım. Hay, <laughs> hay Allah. Peki ne yapacağım şimdi?
Yılmaz Bey, lütfen bana samimi olur musunuz?
Samimi.
Evet, samimi.
Yani <laughs> denerim. Buyurun.
Siz gerçekten karakteri anladınız mı?
Anladım tabii canım.
Peki o zaman lütfen, bakın lütfen diyorum, rica ediyorum sizden. Şimdi karakteri giyin ve sıcak sandalyeye başlayalım. Olur mu?
Olur canım, olur olmasına da ben karakterimi nasıl giyeceğimi bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum? Nasıl bilmiyorum? Nasıl bilmiyorum ya? Nasıl bilmiyorum?
Bayağı bildiğim bilmiyorum işte. Hem daha önceden demiştim ya benim de bilmediğim şeyler var diye. Gerçi pek önemsemiyorum ama var işte. Hem ne var bunda?
Sorun var. Kocaman bir sorun var Yılmaz Bey. Sizin seçilmiş oyuncu olmanıza taş koyan kocaman bir sorun var.
Tamam. Neyse getirin verin. Ama bak baştan söyleyeyim, cüssem gereği yok efendim, yan tarafları yırtılır, çatlar patlar bilmem ne. Bak söylemedi demeyin. Neyse hadi getirin getirin, verin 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 verin.
Neyi verin ya? Neyi verin? Neyi verin?
Canım karakteri verin işte, getirin giyeceğim karakterimi. Ama bak söyleyeyim tekrar, yani giydim yok buruştu kırıştı bilmem ne, yok patladı çatladı yırtıldı bilmem ne. Ondan sonra hadi ver bakayım karakterin parasını falan demeyin. Çünkü bak cebimde bir 100 lira kaldı. Zırnlık vermem bak baştan söyleyeyim, çünkü eve giderken gideceğim, markete gideceğim, marketten bir sıvı yağ alacağım, ondan sonra zaten para gidecek, bitti gitti, başka yok.
Ben de baştan söyleyeyim.
Ne söyleyeceksin?
Siz bu kafayla giderseniz değil oyuncu olmak, oduncu bile olamazsınız Yılmaz Bey. Oduncu bile olamazsınız.
Ama canım <laughs> bak şimdi <laughs> ben sana şaka söyledim ya. Gerçekten bak şaka söyledim. <laughs> Gerçekten hem ya yol yaptılar. Sonra Karadeniz'de gaz buldular. Ay'a çıkıyormuşuz ya. Ay, ay vallahi gidiyorum.
Karakterin özelliklerini hatırlamak ister misiniz?
Yo aslında biliyorum karakterinin özelliklerini ama bak bizim orada ne derler biliyor musun?
Öyle mi? Ne derler?
Rızık geldiği zaman geri çevrilmez derler. Neyse hadi ver karakterin özelliklerini.
Yani
Yani siz bana hatırlatın isterseniz.
al şunu. Al şunu. Okuyun lütfen. Okuyun. Otur, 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 otur.
Okuyayım.
Otur, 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 otur. Otur ya.
Tamam. Okuyayım o zaman.
O zaman yani lütfen. Lütfen o zaman okuyun siz.
Evet.
Evet.
<clears throat> Neyse gözlük yok ama.
Gözlük.
Şeref.
Ha.
Şeref 40'lı yaşlarda iri cüsseli odunculuk yapan biridir. Yalnız yaşar. Ailesi yıllar önce ailecek tarlada bamya toplarken yıldırım düşmesiyle çarpılıp kül olmuştur. O olaydan bir tek Şeref sağ çıkmıştır. O da baltasının sapı sayesinde. Tahta saplı balta onu çarpılmaktan korumuştur.
Yılmaz Bey!
Heh.
Daha konsantre, daha konsantre lütfen. Odaklanın, odaklanın.
Tamam.
Duyuyor musunuz beni?
Evet.
Odaklanın. Odaklanmayı anladınız, öğrendiniz, biliyorsunuz artık. Konsantreyi de biliyorsunuz değil mi? Konsantre olun şimdi, tamam mı? Ve anlamaya çalışarak okuyun. Anlamaya. Ne anlatıyor? Metin ne anlatıyor? Anladınız mı?
Anladım.
Kesin bilgi. Lütfen.
Anladım.
Anladık. Güveniyorum buna.
Tamam.
Size güveniyorum.
Peki.
Buyurun, devam edin lütfen.
Devam ediyorum.
Lütfen.
Kaldığım yerde.
Evet. Hadi ama.
Evet tamam. Şeref. <clears throat> Şeref ile baltası arasında manevi bir bağ vardır. Ailesinden kalan tek şey baltasıdır. Evet.
Role girin, role girin. Girin artık lütfen ya.
Baltasına balta gibi davranmaz. Onunla insan gibi konuşur. İşini çok sever. Ağaçlarla arası iyidir. Hiç sevgilisi olmamıştır. Kasabanın oduncusudur. Cumaları hiç kaçırmaz. Bir gün eve giderken sidikli sudan geçer. He. Destur demediği için içine uzaylı kaçar. <laughs> Evet, kasabanın sevdiği Şeref o andan itibaren tam bir şerefsiz olur. Seri tecavüzlere başlar, hırsızlıklar yapar. Kasabadaki koyunları kaçırıp yer. Şeref'in tam bir şerefsiz olmasına sebep olan uzaylı Neptün'den gelen, aslen Mars'ta olan Golgastin'dir. Onun amacı önce kasabada kargaşa çıkarmak ve kasabalıyı kasabadan kaçırmak, sonrasında da askerlerini bu kasabaya getirtmektir. Kasabayı bir üs olarak kullanıp dünyaya hakim olmak ister. Şerefsiz Şeref'in tek engeli ise rakibi... Bu bitti.
Ya ne yapıyorsun? Al bitti, bitti. Al, al, al devam et. Devam et. Allah Allah. Haydi haydi seri seri seri. Seri seri.
Bir dakika, ne demiştim?
Ha.
Şerefsiz Şeref'in tek engeli ise rakibi Tanrıverdi odunculuğun sahibi Oduncu İsa'dır. İsa Şeref'in değişiminden şüphelenir. İsa ile Şeref arasında türlü anlaşmazlıklar olur. Şeref ilk fırsatta İsa'yı tuzağa düşürür. Kasabayı da kışkırtıp İsa'yı çarmıha gerdirtmeyi başarır. Fakat İsa çarmıhtan kurtulup 3 gün sonra kasabalıyı işgalden kurtarır. Şeref'in içindeki uzaylı kaçar. Şerefsiz Şeref artık şerefli ama yorgun, bitap ve yaşadıklarından habersiz bir haldedir. Öğrendiği tek şey gusül abdesti almadan dışarı çıkmaması gerektiğidir.
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam. Buyurun.
Oldun mu?
Oldum oldum.
Ne oldu?
Şerefsiz Şeref oldum. Şerefsizim ben.
Ha. Şeref Bey, ne zaman şerefsiz oldunuz?
Bir gün ormandan dönüyordum. Yanımda kankam Mito vardı. Mito benim baba yadigarı, biliyor musun? Dert ortağım benim. Hatta askere bile birlikte gittik. Yani eğer bir gün evlenirsem Mito benim nikah şahidim olacak inşallah.
Mito kim?
Baltam, oduncuyum ben.
Sonra?
Sonra işte eve giderken yolda silikli su vardı. Sanırım oradan geçerken şerefsiz oldum ben.
Nasıl yani?
Yani destur dememişim işte.
Ha, destur demeden mi geçmişsiniz üstünden?
Geçerken destur dememişiz.
Ha, anladım. Olmuş ya bu. Demek ki kumaşı yönetmen görmüş ki diğeriyle bunu bıraktı son ikiye. <laughs> Evet, evet Yılmaz Seçkin. Hadi şimdi 41. sahneye geçelim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, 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 dur.
Ne dur ya? Ne dur?
Yılmaz Seçkin kim?
Sizsiniz.
Hayır birader. Ben Şeref, şerefsiz Şeref. Siz beni başkasıyla karıştırıyor olmayasınız.
Aha. Peki o zaman. Peki o zaman. Şeref, nasılsın?
Gayet şerefsizim.
Neden?
Bilmem. İçimde bir şey var sanki. Damacana mı o?
Bizim oyuncularda ortak özellik. Role girmesine giriyorlar da çıkmasına bir türlü çıkamıyorlar.
Şşş.
Ha.
Şu ışığı biraz kaydırır mısınız?
Neden?
Tahrik oluyorum.
Sen bir çıksana şu rolden.
Sen değil, sen değil. Şeref, Şeref. Adım Şeref. Oduncuyum. İleride dükkanım var benim ha.
Tamam, tamam o zaman Şeref Bey, tamam. Hadi şimdi ayağa kalkın ve 41. sahneyi canlandıralım.
Benim ezberim yok ki.
Al işte. Karakter değişiyor ama huy aynı. Yine ezber yok, yine ezber yok. Öyle mi?
Nasıl yapalım?
Of of. Alın şu senaryoyu. Alın. Hadi seni biraz. Alın.
Sonra ne yapayım?
Açın sahne 41'i.
41.
Evet, sahne 41.
1, 39, 41. Ha, açtım.
Bir okuma provası yapalım Yılmaz Bey.
Yılmaz değilim ben. Siz de hiç laftan anlamıyorsunuz canım. Şerefsiz şerefim ben. Teessüf ederim yahu. Lütfen.
Tamam, tamam, sakin. Tamam. Şimdi tamam şerefsiz Şeref Bey. Şimdi sayfada sizin sayfaya bakalım. Bakalım. Ha. Sizin isminizin yazıldığı bölümü gördünüz mü? Gördünüz mü?
Gördüm, gördüm.
Ha. Tamam, güzel.
Evet.
İşte o bölümü siz okuyacaksınız. Diğer lafları ben vereceğim. Anladınız mı?
Anladım, anladım.
Hadi şimdi ayağa kalkın. 3, 2, 1, kayıt deyince başlıyoruz. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı?
Tamam, tamam.
Kalkın ayağa, kalkın. Kestik, kestik. Güzel. Hadi şimdi elindeki senaryoyu bırak, öyle çekelim. Olur mu?
Olmaz, olmaz. Bak kasılırım, lafları unuturum ondan sonra. Yapamam ben gerçekten.
Ama siz karaktere girmemiş miydiniz Şeref Bey?
Ya bunun karaktere girmekle ne alakası var?
Bakın, ezberi gözünüzde çok büyütmeyin. Asıl olan senaryonun bütününü anlamak, hikayeyi anlamak. Tiyatro ardışıktır. Yani başlar ve biter. Ama dizi, sinema gibi işler ardışık değildir. İlk sahne son gün, son sahnede ilk gün çekilebilir.
İyi de bunun ezberle ne alakası var?
Şöyle ki, siz karakteri anladığınızda sahne aksiyonlarını, her sahnedeki belirgin duygu durum değişimlerini de rahatlıkla tespit edebilirsiniz. Ve böylece ezberlemeniz kolaylaşır. Her şey anlamaktan geçmektedir.
He, Anlamadım.
Şaşırmadım. Şöyle özetleyeyim. Az önceki sahnenin ne anlattığını bana anlatır mısınız?
Şimdi atarlaşıyoruz. <clears throat> Atarlaşıyoruz. Birbirimize laf sokuyoruz. Sonra ben gitmek istiyorum ama bir türlü gidemiyorum.
Demek istediğim şeye yaklaştığınız gibi. Söylediklerinizden yola çıkalım. Bir daha göz gezdirin laflarınıza. Elinizde senaryo var. Bir daha bakın. Bir daha bakın. Demin çalıştığımız yere, geçtiğimiz yere bir daha bakın.
<clears throat> Ha. <clears throat> Şimdi anladım.
Ne anladınız? Ciddi ciddi anlatır mısınız? Ciddi ciddi.
Durun şimdi. Size anladığımı lafla anlatmayayım. İsterseniz rol keseyim. He? Böylece anlayıp anlamadığımı görmüş olursunuz. <laughs> Tamam mı?
Tamam tamam. Bana uyar. Buyurun. 3, 2, 1 kayıt dediğimde başlayın.
Tamam. Yalnız lafları siz verirsiniz bana.
Bende sorun yok. Ben size oyun veririm.
Ha yok yok, oyun istemiyorum. Oyun vermeyin bana. Sonra pişti pişpirik falan verirsiniz. Of of. Yani sabahlar olmasın. Burada bir sürü işimiz var yani. Ben oyun boyun istemiyorum. Siz bana laf verin yeter.
Yani tamam, hazırsanız kayda giriyorum o zaman.
3, 2, 1, kayıt. Buyurun. Son kararım. Gidiyorum ben.
Gidişine illa bir isim konulacaksa mal kaybı diyelim.
Ben bela okumam Muhittin. Allah selamı versin diyorum.
Aa, hani gidiyordun? Şimdi neden oturdun Şeref? Dikkatim dağılıyor. Lütfen ayağa kalkar mısın?
Senin karakterin otursun, söz ben ayağa kalkarım.
Kesin. Çok güzel, harika, bravo, bravo.
Acaba Kurtlar Vadisi ile Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz karışımı Arıza dizisindeki Rıza karakteri gibi mi rol kesseydim? Bir de böyle mi denesek?
Bakıyorum karakterden çıkmayı başardınız Yılmaz Bey. Hızlı ilerliyoruz. Güzel.
Size Arap atı gibi olduğumu söylemiş miydim? Sonradan açılıyorum ben. Bu arada seçilmiş oyuncu diyebilecek misiniz bana?
Gibi gibi. Diğer arkadaşın kaydını diğer arkadaşımız yaptı. Onu izlemeden bilemeyiz.
Peki diğer arkadaşınızın yaptığı diğer arkadaşın adı nedir? Nerede oturuyor?
Size ne?
Ne demek bana ne? Belki oturup tehdit edip tek adaya düşeceğim. Aman işte Oturup arkadaş olacağım canım, iki laf edip. Yani oyuncu dayanışması diye bir şey var. Aa, yoksa siz elimde sabunla yanında gidip ayağının altına koyup ayağını kaydıracağımı mı sandınız? Aa, çok fesatsınız. Bu arada ben seçilirsem ne kadar alacağım? Bakın burası çok önemli. Sonra çekimler ne kadar sürecek? Karavanım olacak mı? Yanıma yardımcı verecek misiniz yoksa ben mahalleden mi getireyim? Bakın burası çok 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 önemli.
Tabii tabii. Karavanınız olacak, çekimler 30 gün sürecek. Ama eğer seçildiğiniz takdirde tabii bu, biz sizin çekimlerinizi 10 günde bitiririz. Yanımıza da tam 4 adet yardımcı vereceğiz.
Süper.
Bakın burası çok önemli.
Neresi?
Alacağınız ücret, bu projeden alacağınız ücret tam tamına 400 bin avro.
Ne? Vallahi mı?
Az mı geldi? Ben muhasebeciyle konuşur, sizin için o rakamı 450 bin avroya çekerim. Olur mu?
Olur olur. Ama bakın sadece sizin için olur bu. Muhasebecinize söyleyin, Yılmaz Seçkin Bey sadece benim için kabul etti dersiniz.
Tabii, tabii, tabii. Şimdi siz son defa ayağa kalkın. Sağdan ve soldan profil alalım sizden. Son defa. Sonra da çıkabilirsiniz.
Peki sonuçlar ne zaman sonuçlanacak?
Birkaç güne, birkaç güne sonuçlar sonuçlanır. Arkadaşlar da sizi arar, bilgilendirir.
Güzel.
Evet, sandalyeyi de çıkartır mısınız? Çıkartır mısınız? Kadrajdan çıksın. Beyefendi yine eve mi götürüyorsunuz? Beyefendi bırakın onu. Geçin yerinize. Şimdi sağa dönün. Sağa dönün. Yılmaz Bey sola dönün. Yılmaz Bey sağınız hangi sağınız acaba? Sağ eliniz var mı? Varsa gösterir misiniz? Hı. Şimdi oraya doğru döner misiniz? Hayır, dönecek. Evet, evet. Göbek içeri çekilsin. Göbek içeri çekilsin. Evet. Kafayla bize bakar mısınız? Şimdi öbür tarafınıza da dönebilir miyiz? Evet. Yine kafa bize, göbek içeri. Biraz dik durur musunuz? Bir tebessüm. Bir tebessüm. Şimdi cepheden alacağız. Bir tane daha fotoğraf alacak arkadaş. Evet, yine göbek içeri. Yine göbek içeri. Evet, gülümseyin.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun, buyurun, buyurun. Hı. Evet, buyurun.
Şimdi demin 450 bin avro dediniz ya.
Evet.
O kesin midir? Yani
Evet, bir sola döner misiniz tekrardan?
hayır, ona göre bir plan yapacağım da onun için soruyorum. Ay, ne olursunuz yanlış anlamayın beni.
Yok yok, ne yanlış anlaması? Olur mu öyle şey? Doğru anladınız siz ayrıca. Sıkıntı yok. Evet evet. Bir de bir tık geri ve sola, bir tık bir kıl kaya. Evet, o kadar.
Bir an için yanlış duyduğumu sandım. Allah'ım! Hayatım değişiyor şaka gibi.
Ama önce siz başlattınız.